Merhaba arkadaşlar, ben Can. Artık Python'a ilk adımımızı atıyoruz. Bu derste birlikte ilk kodumuzu yazacağız. Python nasıl çalıştığını, ekrana nasıl çıktı verdiğini göreceğiz. Hadi başlayalım. Python'da ekrana bir şey yazdırmak için print fonksiyonunu kullanıyoruz. Parantez içinde yazdığımız metni ekranda gösteriyor. Şimdi ilk satırımızı yazalım. Merhaba dünya. Çalıştıralım. Çalıştırdığım zaman ekranda merhaba dünya çıktısını göreceğim. Gördüğünüz gibi merhaba dünya çıktısını gördüm. Python'da metinler her zaman tırnak işaretleri içinde olmalı. Eğer tırnakları unutursanız hata alın. Mesela şimdi bir hata örneği görelim. Tırnakları siliyorum. Tekrardan çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi syntax error hatası veriyor. Bu hatanın sebebi Python'ın merhaba dünya kelimelerini değişken sanması ama biz tırnak koyarsak onun bir metin olduğunu anlıyor arkadaşlar. Yani bir çıktı almak istediğimizde tırnakları unutmamamız gerekiyor. Tekrardan tırnakları koyduğumda merhaba dünya <laughs> yazıyor. Tabii M'yi silmeseydim yazacaktı. Merhaba dünya birleşik oldu ama olsun. Birkaç satır birlikte yazdırmak için print fonksiyonunu tekrar kullanabiliriz arkadaşlar. Python her print'ten sonra bir satır boşluk bırakıyor. Onu da deneyelim. Mesela 1, 2, 3. Alta geçtim, bir daha kullanıyorum. Alt alta yazmış oluyor gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi her satır alt alta yazıldı. Eğer hepsini tek satırda bastırmak istiyorsanız aynı print içinde virgülle ayırabiliriz. Onu da deneyelim hemen. Merhaba. Tekrar tırnağımı koydum, virgülümü koydum. Ondan sonra tekrar tırnak. Onda da merhaba 1 2 3 olsun. Sonra da parantezimi kapattım. Yan yana bir merhaba bir de merhaba 1 2 3'ümüz var. Şimdi biraz etkileşim ekleyelim. Kullanıcıdan bilgi alıp o bilgiyi ekrana bastıralım. Bunun için input komutuyla tekrardan print komutunu kullanacağız. Hazırsanız yapalım. İsim eşittir input. Tekrardan tırnağımı koymayı unutmuyorum. Çünkü kullanıcıdan bir bilgi isteyeceğiz. Onu da ne isteyeceğimizi buraya yazacağız. Adınızı girin. Şu şekilde iki noktamı da koydum. Ondan sonra tırnağımı koydum. Parantezimi tekrardan kapattım. Alt satıra geldim. Print ifadesinin içine yine yanında yazdıracağımız metin olduğu için tırnak koyacağız. Ondan sonra da değişkenimiz olan ismi yazacağız. Print tırnağımı koydum. Merhaba.
Tekrardan tırnağımı koydum. Virgülümü koydum. İsim. Sonra parantezimi kapattım. Çalıştırıyorum. Benden bir ad girmemi istiyor. Can. Merhaba Can. Yani Python artık bizimle konuşabiliyor. Birazcık daha etkileşim almak istersek bu sefer hem isim hem de şehir yapabiliriz. Merhaba Can. İstanbul ne güzel bir şehir mesela. Onu da yapalım hemen. Adınızı girin kısmı kalsın. Hemen şöyle alt satırıma geçtim. Şehir dedim. Input. Tekrardan parantez açıyorum. Yine tırnak koyuyorum. Bilgi isteyeceğim. Yaşadığınız şehire girin. Kapattım tırnağımı. Hatta şöyle yapalım. İki nokta üst üste tırnağımı kapattım. Parantezimi de kapattım. Alta geçtim. Bu sefer print. Hemen içine virgülümüzü koydum. Merhaba dedim, kapattım. Ondan sonra virgül koymam gerekiyor. Yana geçtim. İsim. Hemen virgülüm. Ne güzel bir şehir. Kapattım burada da tırnağımı. Hemen çalıştıralım. Arada virgül unuttuğumuz için hatayı aldık. Hemen oraya da virgülümüzü geri koyduk. Tekrardan deneyelim. Can. Yaşadığımız şehir İstanbul. Merhaba Can. İstanbul ne güzel bir şehir. Artık Python sadece çıktı veren bir dil değil, kullanıcıyla konuşan bir sistem haline geldi. Bu derste şunları öğrendik. Print ile ekrana yazı bastırmak, input ile kullanıcılardan bilgi almak, hata aldığımızda sakin kalıp nedenini anlamak. Sonraki derste değişkenler konusuna geçeceğiz. Python'ın bilgileri nasıl saklandığını orada öğreneceğiz. Görüşmek üzere.